<laughs> 1, 2, 3. Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün uzun bir zaman sonra ablamla beraberiz.
Evet, Işıl biz seninle bayağıdır video çekmiyorduk değil mi?
Evet.
Evet ya, Işıl benden rica etti. Ben de onu kıramadım. Videolarıma tekrar gelir misin ablacığım arada bir dedi. Ben de tabii ki minnoşum dedim.
Zaten ablam hiçbir çocuğu kıyamaz.
Evet ama bugünkü konumuz o değil. Konumuz ne biliyor musun? Bizde güzel, önemli bir tarih vardı ve çok yaklaşıyor. Neydi acaba? Temmuz ayında bizim ortasında, tam ortasında önemli bir şeyimiz vardı.
15 Temmuz.
Yani?
Işıl'ın Pembe Dünyası. Benim doğum günüm.
Evet, senin doğum günün ve biz senin doğum günün için ne yapacağız? Kafede balonlu, molonlu güzel bir kutlama yapacağız, değil mi?
Evet.
Ve tanıdığımız arkadaşlarımızı çağıracağız. İşte buradan tanıştığımız arkadaşlarımızı çağıracağız ve ekstradan...
Bursa'dan olanları, yakın olanları.
Aa, ayrıca o doğum gününe palyaço falan da getirelim mi?
Olur, evet.
Tamam, daha eğlenceli hale gelir değil mi?
Evet.
Evet ama biz arkadaşlarımızın yanında bizi tanıyıp da bizim tanımadığımız, tanışmak için fırsat kollayan arkadaşlarımızı davet etmek istiyoruz. Tabii öncelikle şunu belirtelim. Bursa Nilüfer ilçesinde olacak doğum günü. Ve katılmak isteyen arkadaşlarımız için bu videoyu hazırladık. Ne yapacaksınız? Önce ondan bahsedelim. Instagram DM'den veya e-mail'den bize adınızı, soyadınızı, telefon numaranızı ve en önemlisi ailenizden izin aldığınıza dair bir yazı.
İzin almadım.
Çünkü ailenizden ne yapmıyorduk?
<laughs> Ailenizden izin almadan yani buraya gelemezsiniz.
Yani böyle bir iş yapamayız. O yüzden
Ki zaten gelirken yalnız gelmezler. Mutlaka anne babaları, abi ablaları birisi getirir değil mi?
aynen öyle.
Yani.
Ama eğer mesela seçildiniz ve biz size geri dönüş yaptık. Sonra sizi aradığımızda aa ben annemden izin almayı unutmuştum işte şey siz konuşur musunuz falan tarzı şeyler lütfen yapmayalım arkadaşlar. Herkes ailesinden izni aldıktan sonra mesajını yazmaya başlasın. Ve aranızdan şanslı birkaç kişi Işıl'ın doğum gününe katılma hakkı kazanacak değil mi Işıl?
Evet.
Ve Işıl'la tanışıp güzel güzel fotoğraflar çekilebilirsiniz.
Orada da oynarız, pasta yeriz.
Evet, oyun oynayabilirsiniz, pasta yiyebilirsiniz, palyaçoyla oynayabilirsiniz, benimle tanışabilirsiniz.
<laughs> Yüz boyattırır.
Ve
Tabii ki doğum günü videosu da çekeceğimizi söylememize gerek yok herhalde.
evet, doğum günü videosunda da yer alma şansı yakalamış olursunuz.
Ona göre gelin.
Evet arkadaşlar, bu eğlenceyi kaçırmak istemeyenler Instagram DM ve mail ile koşsunlar hemen ve aileleriyle konuşmaya başlasınlar.
Evet.
Şimdi Işıl'cığım, videonun kapanışı sende küçük hanım.
Tamam.
Işıl, nasıl bir pasta istersin doğum gününe bu arada?
Çikolatalı.
Çikolatalı istiyorsun.
Ya ben meyveli seviyorum.
Ve içinde de çikolata parçacıkları olsun.
Sen nasıl istersen ben özel yaptıracağım.
Komple çikolata yani. <laughs>
O yüzden sana soruyorum. Böyle şey mi olsun Işıl'cığım? Şeker hamurlu falan böyle üstünde değişik böyle şekiller bilmem neler mi olsun? Yoksa fotoğrafın mı olsun senin?
Yaşa.
Fotoğraflı mı yapalım?
Evet, fotoğraflı.
Bence fotoğraf çok basit. Benim aklımda çok güzel bir fikir var.
Nedir?
Yani burada söylesem bilmiyorum.
İyi, o zaman sürpriz olsun.
Şimdi hani şey ya, Işıl'ın pembe dünyası ya. Bence şeker hamurundan pes pembe olsun ve odasında işte pembe yatak falan filan onda küçük küçük eşyalar olsun böyle. Bir tane de kapı olsun yukarıda. Onun üstünde Işıl'ın pembe dünyası yazsın.
Ama ben çikolatalı istiyorum.
Çok mantıklı gerçekten.
Ama ben çikolatalı istiyorum.
Bizim kabımıza yazdığı gibi.
Tamam, içi çikolatalı olacak.
Hadi.
Üstünden bahsediliyor abla.
İçi çikolatalı, üstü pembeli olacak. Zaten onu kaldırıp şeker hamurunu yiyebilirsin içinde çikolatalı kısmını.
Tamam.
Peki bu arada doğum günümüze birkaç kişiyi çağıracağız.
Tamam mı?
Şu an kaç kişi olduğu belli değil, öyle değil mi?
Evet, sayı belli değil ama şanslı kişiden biri. Neden olmayasınız?
Yani muhtemelen Bursa'dakilerin gelme şansı daha fazla olur diye düşünüyorum ben.
Yani.
Veya o esnada şehir dışından Bursa'ya gelecekler varsa.
Evet arkadaşlar, bu arada ayın 15'ine çok az kaldı. Hemen iletişim bilgilerinizi bize yollarsanız seviniriz.
Evet.
Evet Işıl Hanım, kapanış.
Tamam. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Yorumlarınızı bekliyoruz. Videomuzu paylaşırsanız çok seviniriz.
Paylaşırsanız çok seviniriz. Ayrıca abone ol tuşunun yanındaki küçük...
Zil tuşuna basmayı da unutmayın.
Neden?
Çünkü videolarımızdan ve canlı yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olsun. Hoşçakalın, bay bay.
Evet, hoşçakalın. Hepinizi seviyoruz.
Görüşürüz doğum gününde. Bay bay.
Evet, doğum gününde görüşmek üzere.
Sizin için hazırladığımız bu güzel videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yeni videolarımı önce sizin görmeniz için abone olmayı unutmayın.
Ne oldu?
Hoşçakalın.
Ay <laughs> eyvah.
Bay bay.
<laughs>
Bay bay.